Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şöyle gördüğünüz üzere Camtasia'yı da açayım ben. Bugün konumuz Camtasia. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi soranlar var, merak edenler var. Abi nasıl yapıyorsun, nasıl ediyorsun diye. Ben bunu size anlatmaya çalışacağım. Biraz kısa bir video olacak. Zaten basit bir işlem. Şimdi Camtasia'da arkadaşlar green screen, yani benim arkamda olan, siz görmüyorsunuz da birazdan videonun içerisinde göreceksiniz. Green screen olayı nasıl yapılır? Green screen'iniz var. Bunu videonuzu çekiyorsunuz ama Camtasia Studio'da bunu düzenlerken beceremiyorsunuz. Arka planı tam olarak yok edemiyorsunuz. Nasıl renderlayacağınızı, nasıl ayarlayacağınızı öğreteceğim. Öncelikle arkadaşlar videonuzu çektiniz. Bu arada Camtasia 8 videoda, Camtasia Studio 8'de anlatıyorum ben. Bilginiz olsun. Öncelikle Camtasia Studio'sunun full versiyonuna bu şekilde benim gibi sahip olmanız gerekiyor. Buna nasıl sahip olurum diyorsanız internette araştırmanız yeterli olur. Öncelikle arkadaşlar videonuzu çekmiş olmanız ve ayrıca facecam görüntünüzü almış olmanız gerekiyor. Bu benim denemek için çekmiş olduğum ufak bir video. Öncelikle onu söyleyeyim. Şu video, şu da benim ekran görüntüm. Ayrıca Windows Movie Maker'da çekmiş olduğum facecam görüntüm oyunla birlikte. Öncelikle arkadaşlar bunları tutup videomuzun çalışma buraya, öncelikle çalışma sekmesine getiriyoruz Camtasia Studio'da. Arkasından öncelikle çekmiş olduğumuz video kaydımızı şuraya tutup bu şekilde sürüklüyoruz ve de bırakıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu buraya geldi. Ardından tabi şöyle tam ekran olması için bunu böyle sarı çizgilerle tam çerçeveye oturtmamız gerekiyor. Şöyle boşluğa tıkladığımızda, basılı tuttuğumuzda her taraf sarı oluyor zaten. Arkasından facecam görüntümüzü alıyoruz arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Facecam görüntümüz üstte, videomuz altta olması gerekiyor. Bu altta, bu üstte olursa olmaz. Yapamazsınız. Daha sonrasında arkadaşlar öncelikle size tavsiyemdir. Videoda öncelikle bir şu üste gitti bu arada. Öncelikle sesinizi bir senkronlayın. Yani hem oyun hem de facecam görüntüsünün sesi tam olarak bir senkronlasın. Bunu da nasıl yapıyorsunuz? Öncelikle facecam görüntünüz daha önceden başladığı için onun önce sesini yapın. Şu altta duran video kısmını biraz böyle geri çekin. Tamam mı? Basit bir işlem zaten. Şuradan da biraz videoyu yakınlaştırın. Ondan sonra play'a basın. İzleyin. Bakın.
3, 2, 1, kayıt. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben videolara 3, 2, 1 kayıt diye girdiğim için şimdi tam burada durdurup ses kısmını görüyorsunuz zaten. Ses kısmının tam böyle başına gelip oku böyle getirip arkadaşlar daha sonra şu başta gördüğünüz yeşil kısmı tutup sadece yeşil kısmı böyle seçiyorsunuz. Ondan sonra şurada makas işaretine tıkladığınızda burayı kesmiş oldunuz artık. Burayla işiniz tamam. Aynı işlemi şimdi video için yapıyoruz. Bunu geri çekiyoruz. Videoyu ön tarafa alıyoruz. Aynı şekilde başlıyoruz. 3, 2, 1, kayıt. Gördüğünüz gibi 3, 2, 1 kayıt dedim. Yine burayı yakınlaştırıyorum. Tam videoya başlayacağım kısma ses ayarını getirip aynı şekilde yeşil kısımdan sol tarafa doğru sürükleyip kesiyorum. Şimdi seslerin ikisi de açık. Hem Facecam'de hem de burada. Bir dinleyelim. Sesler eşitlenmiş mi? İkisini birden yürütüyorum en başa alıp. Şöyle deneme amaçlı. Şunu da biraz büyütürsem. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta şu görmüş olduğunuz gördüğünüz gibi arkadaşlar seste hiçbir problem yok. Gayet güzel, gayet ikisi de birbirinin ne önünde ne arkasında gidiyor. İkisi de eşit. Bunun için biraz daha izleyelim videoyu. Fener nasıl yapılır? Bilmeyen arkadaşlarımız için bunu öğreneceğiz. Bunu öğretmeye çalışacağım sizlere. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar böyle renkli renkli yanıyor ve 5 tane fenerimiz var burada ve çeşit çeşit gördünüz arkadaşlar. Şimdi tabii ki arka plan görüntümüz bu şekilde olmayacak. Şu arkada gördüğünüz green screen yani yeşil perde kısmını komple oyundan kaldıracağız. Öncelikle bunu yapmak için kendi görüntünüzü biraz büyütmeniz gerekiyor. En net sonucu elde edebilmeniz için. Arkadaşlar burası tamam. Buraya kadar normal. Öncelikle bakın buraya dikkat edin. Facecam görüntüsünün olduğunuz yere tıklıyorsunuz. Bakın bu video mavi oluyor. Tamam mı? Bu mavi olmayacak. Yani video değil, sizin facecam görüntü kısmınıza tıklıyorsunuz. Tamam mı? Sizde görünmüyorsa şurayı biraz şöyle çektiğinizde hemen buraya gelir zaten. Şöyle yapayım. Visual Properties diye bir seçenek gelir arkadaşlar. Bu çark gibi bir butondur. Buna tıklıyorsunuz. Birazcık aşağı indiğinizde Remove a Color diye bir seçenek var. Buna tik yapıyorsunuz. Ve burada şunu da söyleyeyim. Sizin arka plan renginiz yeşil olmasına gerek yok arkadaşlar. Bakın burada bir sürü renk seçeneği var. Yeşil olur, sarı olur, turuncu olur, kırmızı olur, mor olur.
Ne bileyim beyaz olur ama dikkat etmeniz gereken tek şey sizin giyim kuşamınızda ve ekipmanlarınızda yeşil rengin olmaması. Tam zıt renk olacak. Arka planla sizin üzerinizdeki kıyafet, ten renginiz olsun falan olsun biraz zıt olması lazım. Yoksa olmaz. Benim arka plan yeşil olduğu için buradan yeşil rengi seçiyorum arkadaşlar. Ve en başta tolerans kısmında bakın bunu biraz daha büyüteyim, daha net anlaşılır. Burada yavaş yavaş ben bunu yukarı doğru kaydırmaya başlıyorum. Ve bu yandan da sağ taraftan da arka plan ekranıma bakmaya çalışıyorum. Bakın gördünüz mü? Yavaş yavaş gidiyor. Tam kaybolmaya başladığı anda şu oktan itibaren 53, 54, bakın 55, 56, 57, 58, bakın biraz daha kayboluyor. 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65. Normal. 65'ten daha ileri gidersem arkadaşlar artık görüntü bozulmaya başlar. O yüzden tam arka plan ekranınızın kaybolduğundan emin olun, bırakın. Fazla ileriye gitmeyin. Bunu yaptınız. Artık burayla bu kısımda bir işiniz kalmadı. Bu kısımda daha fazla oynamadan Clip Bin buraya tıklayın. Burada dursun ekranınız. Daha sonrasında arkadaşlar şurada gördüğünüz böyle bir buton var. Buna bir kere tıkladığınızda şu yanlar mavi olur. Hani kenarları bu şekilde şöyle biraz daha daraltıp hani sağda solda kalıntılar varsa onları bu şekilde yok edebilirsiniz. Bu işlemi yaptıktan sonra buraya tekrar tıklayın ki bir sıkıntı olmasın. Kenarlar beyaz olması lazım. Buna dikkat edin arkadaşlar. Burası tamam. Bunu böyle sola doğru eşitleyip kenar alt kısım sarı olunca böyle köşeden tutup istediğiniz büyüklükte, istediğiniz hani ayarda bunu bu şekilde tutabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben genelde bu kısımda, yani şu ayarlarda filan tutuyorum. Hepiniz de zaten görüyorsunuz. Bakalım şimdi tekrar videomuzu başa alalım. Nasıl olmuş görüntümüz hep birlikte görelim. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ha bu arada güzel.
Bugün
Çok güzel oldu. Tekrar sese tıklayıp arkadaşlar görüntünüzün, videonuzun değil, görüntünüzün sesini şu şekilde komple aşağı indirin. Tamam mı? Video sesinizi de birazcık açın, sesiniz daha gür gelir. Bunu da dipnot olarak belirtmiş olayım. Şimdi devam edelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta şu görmüş olduğunuz fener nasıl yapılır? Bilmeyen arkadaşlarımız için bunu öğreneceğiz. Gördüğünüz arkadaşlar bakın arka plan gayet güzel. Hiç yeşillik yok, renk bozulması yok. Mükemmel. Bunu öğretmeye çalışacağım sizlere. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar böyle renkli renkli yanıyor ve 5 tane fenerimiz var burada.
Görmüş olduğunuz gibi olay bu arkadaşlar. Bundan sonraki artık sizin olayınız. Artık videonuza başka bir şey mi eklersiniz, başka bir ayar mı yaparsınız, başka bir şey mi yaparsınız, orası size kalmış. Ben sadece arka plan yok etmeyi size göstermiş oldum. Gayet bu şekilde işiniz bittikten sonra video antsihare'ye tıklayıp, ben yazıldığı gibi okuyorum. Ondan sonra işte dileğiniz, isteğiniz neyse ona göre ayarlayıp ileri deyip son deyip videonuzu güzel bir şekilde renderlıyorsunuz. Güzel bir şekilde renderlanıyor videonuz. Açıldığında zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Benden bu kadar. İnşallah işe yarayan arkadaşlar varsa like atar, abone olur kanalımıza, bir de bize destek olmaya devam eder. Bunu soran arkadaşlar vardı. Ben onları kırmamak için anlatmaya çalıştım. Camtasia videoda, Camtasia Studio'da green screen yani arka plan yok etme olayı nasıl olur, nasıl yapılır bunu görmüş, öğrenmiş oldunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bay bay.